Ee, geçen yılki dört gruplu formattan üç gruplu formata geçtik. Geçen yıl üç tane torba vardı, sekiz takım vardı. Saçma olmuştu. Çünkü her takım e, her torbadan böyle üç takımla maç yapıyordu. Ve bunlardan işte ikisi ev sahibi, biri deplasman ya da ikisi deplasman, biri iç saha oluyordu. Çok da böyle mantıklı olmuyordu. Bayağı eleştiriler vardı ve maç sayısı üç olduğu için aynı puanda olmalarına rağmen farklı yerlerde çıkan takımlar oluyordu. Şimdi maç sayısı dörde çıktı grup aşamasında. Dolayısıyla eleme aşaması çeyrek final, yarı final ve final birer maç olacak. Ancak grup aşamasındaki maç sayısı dörde çıktı. dört torbadan birer tane takımla maç yapacak takımlar. Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor, Beşiktaş, Başakşehir, Eyüpspor. Bu neye göre belirleniyor? Zaten buradaki beş takım, ilk beş sıradaki takım Avrupa'ya giden takımlar. Dolayısıyla direkt grup aşamasından başlıyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Samsun, Beşiktaş, Başakşehir. Bunlar çünkü Avrupa'da devam ediyor olsaydı maç yükü çok artacaktı. O yüzden elemelerden başlamıyorlar. Zaten direkt grup aşamasından başlıyorlardı. Buradaki durum şu oldu. Şöyle bir enteresan durum var. Ee, Süper Lig, geçen yılki Süper Lig birinci Lig, ikinci Lig, üçüncü Lig sıralamasına göre olduğu için bu torbalar. Beşiktaş, Başakşehir ve Eyüpspor birinci torbadan bir takım çektiğinde Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor'dan birini çekecek ve oraya deplasmana gidecek. Mesela Beşiktaş'ın geçen yıl dördüncü bitirmesinin böyle bir avant- şey dezavantajı olacak. Samsun'un üçüncü bitirmesinin böyle bir avantajı olacak. Yani birinci torbadan rakibine karşı iç sahada oynayacak.